Arkadaşlar ben arabamla parka gidiyorum.
Evet, biz bu kırmızı arabamızla parka gidiyoruz. Parkta oyunlar oynayacağız bugün. Buyurun beyefendi, asansöre geçin.
Pamuk varmış.
Pamuk mu varmış?
Hı hı.
Tamam anneciğim.
Şimdi biz gideceğiz.
Evet, ne yapacağız?
Oyun
Kırmızı, beyaz, güzel arabamızla oyunlar oynayacağız orada.
Bak.
Üstüne ne koydun Mustafa Kemal sen onun?
Bak.
Kral Şakir'i mi? Aa, Kadriye ile Remzi.
Kadriye. Evet.
Kral Şakir'in annesi ve babası. Aa, burada göstergeleri de varmış. Bunlar anneciğim.
Bak.
Çok güzel gözleri de varmış arabanın. Sen buna motor diyorsun değil mi?
Evet.
Hadi motorumuzla gidelim. Parkta oyunlar oynayalım. Hadi gidelim parka Mustafa Kemal.
Ablam oradan da enerji içeceği var bankında.
Boş ver onları. Onlar bizim değil. Mustafa Kemal hadi ilerle gidelim parka. Kafana şapka takalım mı Mustafa Kemal?
Bakmıyorum.
Sen böyle gidebilecek mi?
Takalım.
Sen böyle parka gidebilecek mi?
Gidelim ya belki. Ablamı beklemeden de gidiyoruz.
<laughs> Dur şapka takayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Emine gidebilecek mi parka kadar böyle? <laughs>
Bence gidelim.
Mustafa Kemal bu sana biraz küçük gelmeye başladı.
Evet.
Biraz daha büyüğünü alalım mı bunun annem?
Başka bir büyüğü yok ki.
Bulursak alırız.
En büyük bu.
Tamam hadi parka gidelim, orada oynayalım.
Tamam.
Parka geldik çocuklar, bakar mısınız? Hava güneşli olduğu için kimsecikler yok. Bugün biz oynayacağız bu parkta. Mustafa Kemal motoruyla oyunlar oynayacak. İğde ağaçlarınıza bakar mısınız iğdelere? Hiç görmeyen çocuklar için bakın bunlar iğde. Hadi Mustafa Kemal gel. Gel bebeğim.
Anne bakın burada mavi kelebek var.
Nerede? Aa, mavi kelebek.
Ama uçunca mavi oluyor. Dışı şey.
Aa, evet. Evet evet hadi Mustafa Kemal.
Arkadaşlar.
Sürerim gel.
Saklambaç oynayalım mı?
Saklambaç mı?
Aha.
Güneş annem ya. Çok güneşli, biraz motorumuzla oynayalım gideriz, tamam mı?
Biraz saklambaç oynayalım ya güneşte havada.
Güneşli havada saklambaç. Bilmiyorum. Bakarız.
Kim saysın?
Hı?
Kim saysın ilk önce?
Önce şununla biraz oynayalım gel.
Biraz sayacağım.
Motorumuzu şimdi sıcak dur oraya gel.
Arkadaşlar. Şimdi ben de oynayacağım.
İyi hadi bakalım.
Kapının altından dolanayım mı?
Nasıl istersen. Hadi Mustafa Kemal gel anneciğim.
Geliyorum. Güzel.
Aa, tekerleğe mi çıktı? Yok, çıkmamış.
Tak tak dedi.
He, hadi gel bakalım. <laughs> Arada takılıyor bir şey herhalde anneciğim, ondandır. Sür sen.
Ha şu kum gibi olanlar.
Olur olur, evet.
Ama
Yavaş, kaza yapacaktım. <laughs> Neye takılıyor ben buldum Mustafa Kemal. Bunlar evler için uygun. Bak kalk göstereyim sana. Kalk. Buradaki şurası var ya, şurası. Burası takılıyor buraya. Burası.
evet.
Ondan böyle. O zaman yavaş yavaş sür. Hadi.
Ay bakın. Ay. Hangi bir şey? Ay.
Ay.